He love me, he give me all his money. That Gucci Prada come be my sugar daddy.
dokuz sıfır oğlum, bugün bana bir şeyler oldu.
Hadi hadi yüreğim ha gayret, hele sıkı dur hele sabret, başını eğme dik tut, bu bir rüyaydı farz et. Hadi hadi yüreğim ha gayret, hele sıkı dur hele sabret, başını eğme dik tut, bu bir rüyaydı farz et. Hadi hadi yüreğim ha gayret.
Herkes anne yazmış ama böyle bir repliğim olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Ee... Anne! Anne!
Resmin var duvarda. Dolunay dolunay her günüm dolunay, geceler geceler.
I'm sagging my pants and I got a few bodies up under my belt. Ooh, bitch, I'm a big gangster. I turn around with this foreign love.
Running far away, would I run off the world someday? Nobody knows, nobody knows. And I was dancing in the rain, I felt alive and I can't complain. But no, take me home, take me home where I belong. I can't take it anymore. I was painting a picture, the picture.
Arkadaşlar bilin bakalım ne oldu? Ne eksik burada?
Genç. Az gel bakayım buraya. Al bakalım göz hakkı.
Yok amca, ben öyle ne yesem diye bakıyordum. İstemem.
Ah be çocuğum. Ben de zamanında çok zorluk yokluk çektim bilirim. Ah, soğutmadan ye. Ayran da vereyim.
Amca ben bunu kardeşime götürsem.
Bir tane mi?
Üç.
Tamam, ben onlara da hazırlarım. Sen soğutma ye.
Küçük kardeşime yese yeter.
Olmaz öyle şey, hazırlıyorum.
Beğendin mi?
Al sen de ye. Ben gelirken yedim.
Sen nasıl aldın bunları? Çok tutmuştur. Sende o kadar yoktu para.
Dönerci tatlı bir amca.
Kardeşlerim kanalına olmayı Evet.
YouTube abone unutmayın.
Yazık, fakirler ama onlar da insan. Ha?
Sen şerefsiz biri değilsin. Değilsin değil mi?
Tamam, utandırmam bebişini. Buyur bebişini.
Abi. Good morning tabii ya. Good morning tabii be.
Sister mı?
Abla siz bence evlenin.
Ben Kadir. Deli Kadir ulan.
Üç kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Gelecekteki müstakbel kaynanam harikacımın anası galiba.
Ömercik nasılsın?
Lan lollipop.
Ah yaktı.
Belli seviyor.
Öyle öyle. Bayılıyor bana.
Hadi canım. Zenginlik be.
Sen bir de abisini gör. Ama onu ben kaptım.
Sen de sağ ol kanka ya. Bayağı yardımcı oldun.
Oğlum kızdan dayak yedim lan.
Baka baka sevmedim diyorsun.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok kalpte yaralar var, hayatım yalandan. Ay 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 sevmedim.
Fakirin gülmesine bak. <laughs> Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? on sekiz yaşında ergen. Allah'ın cezası.
Bugü vallahi bir bucu aramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Bize topla. Yine topla geliriz sonra. Bu işler
O کڑی دارو پیندی بالی اتوں لال ٹاپ پالی، کتے ہونا جاوے کلی میتھوں جانی نہ سوالی، میں کہا ڈانس کریں گی۔
Ben her zaman kralım oğlum. Kötülükler kralıyım ben.
Krallar da devrilir aslan.
Bey, Orhan Bey çok iyi biri. Ama ilkokul mezunu. Yani bu işi yapabilir mi bilmiyorum.
Müdür, ben de ilkokul mezunuyum. Maaşını benden alıyorsun.